Arkadaşlar herkese selamın aleyküm. Bugün Arena of Valor oynayacağız tekrardan. Sıralı moddayız. Bu arada oyunu hiç bilmeyenlere anlatarak oynayacağım bu sefer MOBA oyununu. Arena of Valor arkadaşlar beş versus beş MOBA oyunudur. Bilginize. Hiç bilmeyenler için anlatmak için bu videoyu çekip aynı zamanda da bir gameplay videosu olmuş olacak. Öğretici şeklinde. Şimdi ben orman aldım arkadaşlar. beş versus beş MOBA oyunlarında da olduğu gibi Arena of Valor'da da üç koridorumuz vardır ve temel amaç kuleleri yıkıp ana kuleyi kadar yıkmaktır. Şimdi arkadaşlar oyunda şu sınıflar var. Ben orman aldım dediğim gibi. Tank sınıfı var. Tank sınıfının amacını söylüyorum size arkadaşlar. Tank sınıfının amacı takımın önünde durup takımın önünde durup kardeşlerim hasarları, verilen hasarları almaktır kendine. Çünkü tank hero'su zor ölür bu oyunda arkadaşlar. Ve sizler de diğer sınıfta olan arkadaşlar geriden geriden vurursunuz doğru anları bekleyip. Tank herosunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Diğer sınıfa geçiyoruz. Savaşçı sınıfı. Kardeşlerim savaşçı sınıfı ise tanktan bir tık gerideki hero'dur. Yani dayanıklılığı ve bu bu arada blue buff, bunlardan anlatacağım. Savaşçının dayanıklılığı birazcık daha azdır arkadaşlar tanka göre ama saldırısı biraz daha fazladır tanka göre. Yani tanktan bir gerideki hero olmalı arkadaşlar. Sıralamaya doğru şey yaparsak hemen ormanlara dönüyorum. Ormana geçelim arkadaşlar. Ben şu anda ormandayım. Bakın. Şu an ormanda olduğum için gördüğünüz gibi ormanları dönüyorum. Koridordaki minyonları itip şey yapmıyorum. Kesmiyorum kardeşlerim. Ormanda kasıyorum. Ormancı ise suikast atar arkadaşlar. Zaten suikastçı sınıfı üçüncü sınıf. Suikastçı sınıfı geriden, geri plandan gelir, baskın yapar. Aniden çimenlerde görünmeden gelir, gizlice saldırı yapar filan. Bu işe yarar kardeşlerim. Bundan da haberiniz olsun. Suikastçı herosunu da anladınız. Ormanları dönüp kasıp gizli gankler atıp, gank demek bu arada baskın demek arkadaşlar. Karşıdaki rakibi aniden alt etmektir. Suikastı da anladık. Artık nişancılara geliyoruz kardeşlerim. Bir saniye şuna da alalım hemen. Ultime de attığım an kill bende kaldı. Çok güzel. Nişancılar arkadaşlar, yani bahsettiğimiz üzere adı üstünde geriden vuran, uzaktan atan, atıyorum ok atan, silah atan kahramanlardır. Nişancıları tank kesinlikle korumalı bu oyunda. Çünkü nişancılar kastığı zaman, yani hızlı itemler aldığı zaman minyonları öldürüp de arkadaşlar bayağı bir hasarları fazla oluyor. O yüzden tank onları koruması lazım çünkü kırılgan da oluyorlar. Şurayı alt edebiliriz. Ormancıyım bakın hemen suikastimizi attık arkadaşlar. Yani gizli gengimizi hemen bakın kardeşlerim. Geliyorum tekrardan. Bam. Gördünüz mü ne kadar güzel temizledim. Hemen çıkıyoruz. Ölmemem lazım ama bu kaşındı. Bunu kesebilir miyim bilmiyorum. Bam. Çok güzel kardeşim.
Gördüğünüz gibi suikastçı herosunun amacını gayet güzel bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Gengimizi attık. Şu var ormanlarda. Bakın bu mesela takım arkadaşlarına katkı sağlıyor arkadaşlar. Minyonları belli bir süre biraz daha güçlendiriyor sizin minyonlarınızı falan. O şekilde katkıları var. Aşağı tarafta mor olan ejderhayı görmüşsünüzdür arkadaşlar. Onu da aldığınız zaman o da sizin minyonlarınızla beraber yürüyen daha büyük ve savunması dayanıklı bir canavar oluyor o da. Dediğim gibi yani sınıflar bu şekilde arkadaşlar. Bakın üçer kule önlerde var. O üçer kuleyi yıkıp ana kulemiz var. Koskocaman. Onu da yıktığımız zaman oyunu kazanmış oluyoruz.
No matter how long, I will find
Bu şekilde maksat kule koruma. İtemleri alıp arkadaşlar hızlı level atlama. Hızlı level atlarsanız sizin kahramanınız karşıdaki kahramandan güçsüz bile olsa o kahramanı çok rahat kesiyorsunuz. Zaten iyi kahramandan ziyade iyi oyunculuk vardır arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Bunlar minyon. Kulelerin arkasında can dolduran şeyler var. Arena of Valor'u tekrardan bir anlatayım dedim bu videoluk hiç bilmeyen kişilere ya da MOBA oyununu.
I can turn anything into a weapon.
Yani arkadaşlar Arena of Valor bu şekilde. Şu anda minyonlarımızı itiyoruz. Yani minyonları itmek ne demek? Karşı minyonları kesip senin minyonlarının önünü açmak demek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen buna da şöyle vurdum. Çok güzel bir şekilde gayet güzel oldu.
My training.
Minyonları da itiyorum arkadaşlar geriden geriden ama bakın karşının nişancısı bana oldukça fazla vuruyor. Tankı da zaten yanında gördüğünüz gibi ama nişancıların dediğim gibi gördüğünüz gibi savunması bir tık daha az oluyor tabii ki de. Diğer kahramanlara göre. Bunlardan haberiniz olsun kardeşlerim. Şimdi dur bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi Arena of Valor oynaması kolay ve neşeli bir oyun arkadaşlar. Haberiniz olsun bundan. Gayet zevkli. Şu anda çimende duruyoruz. Bir de arayüzü falan gayet basit ve anlaşılır şekilde arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Is my greatest
LoL Mobile tarzı zaten bir oyun bilenler için. Öğrenmesi, oynaması oldukça basit ve kolay arkadaşlar. Sadece çok ustalaşması tabi birazcık ileri seviyeye atlamanız ve oyunuzun çoğalması lazım. Haberiniz olsun. Ücretsiz zaten oyun. İndirip oynayıp eğlenebilirsiniz siz de. Dediğim gibi arkadaşlar üç koridordan oluşan ve bir de ormandan oluşan bir savaş oyunudur. Bilmeyen kardeşlerimiz de varmış. Onları da bilgilendirmiş olalım.
target is close. I can
Haberiniz olsun bunlardan. Bu arada arkadaşlar bu oyunu indirenler için birçok oyuncunun oynadığı kahramanların kostümünü yani skinini ve birçok ödül kazanacaksınız. Çekilişler olsun, şeyler olsun. Haberiniz olsun. Bol bol etkinliklerle geliyor Arena of Valor.
it takes.
Bunlarla sizi bilgilendirmiş olayım. Dediğim gibi kahramanların birçok kostümü ödül olarak verilecek, ücretsiz şekilde erişeceğiniz ödüller olacak bayağı bir. Arkadaşlarınızla arkadaşlar takım oluşturup şuradan hemen şu kuleyi alayım. Takım oluşturup alamadım. Alamayacağım muhtemelen. Bakın kule de minyonlara ateş ediyor ve kule size fazla vuruyor arkadaşlar bayağı. Kule hasarından kaçmanız lazım. Arkadaşlarınızla takım oluşturup oynarsanız bayağı bir eğlenirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dediğim gibi birçok kişi Arena of Valor'a geçti. Oynuyorlar zaten. Haberiniz var bunlardan da sizin.
I can turn anything into a weapon.
Bakalım şuralarda bir duralım bakalım. Bu arada arkadaşlar dünyanın her yerinden insanlarla klanlar, ekipleşmeler kurabilirsiniz. Herkes birbirine uyum sağlıyor gerçekten.
Greatest strength.
Ben de bir klan açtım. Klanımızda arkadaşlar e, az aktif olan oyuncuları çıkartacağım. Gelmek isteyenler varsa bana yazabilir bu şeyin altına. Hemen bunu keselim. Vurdum ultimi. Evet çok güzel. Güzel kill bende kaldı. sekize sıfırım. Kazanmaya çalışıyorum bir yandan da kardeşlerim oyunu. Sesli sohbet var aynı bu oyunda arkadaşlar. Bakın sol üstteki küçük harita. Oradan oyunu takip edebilirsiniz. Orada hoparlör simgesi var. Dinleme. Mikrofon simgesi var. Konuş modu isterseniz açabilirsiniz. O şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Savaş esnasındaki takım arkadaşlarınızla haberiniz olsun.
The target is close. I can sense
Tabi strateji oyunu arkadaşlar. Oldukça kafa isteyen ve planlı savaşmanız gereken bir oyun. Takım arkadaşlarınızla dediğim gibi oynarsanız daha fazla hızlı lig atlarsınız. Kaçalım hemen buradan. Bizim bu kulemiz gitmiş bakın, yıkılmış. Takım arkadaşlarınızla arkadaşlar girerseniz daha hızlı liglere atlarsınız. Haberiniz olsun bu durumdan gerçekten. Bakın orada şu anda savaş çıktı. Küçük haritadan görüyorum ama canım az. Arkadan arkadan gidiyorum. Çok güzel bakın. Suikastçının amacı budur arkadaşlar. Nişancı geriden vurur. Tank önden korur. Suikastçı pat üstüne atlar. Şöyle yapacağım. Öleceğiz ama muhtemelen birisini alır mıyım dedim. Lan oğlum öl lan. Bakın yine avladım birisini ve muhteşem gerçekten oyunculuk çıkarttım orada. Yalnız artık kaçamayacağız muhtemelen de. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Koru beni lan. Tamam. Öldük arkadaşlar. İlk defa öldük. Güzel oldu. Öldüğümüz de iyi oldu aslında. Çünkü süre sayıyoruz falan üst taraftan görmüşsünüzdür. Haberiniz olsun arkadaşlar. Grafikler gayet yüksek kalitede gerçekten. H D. Anime karakterleri falan var. Şey, anime kostümleri, elbiseleri falan var. Dediğim gibi grafikler diğer oyunlara nazaran daha fazla iyi. Bundan haberiniz olsun. Bunu bu videodan anlamıyorsanız arkadaşlar indirip deneyimleyebilirsiniz.
Horny wing.
O şekilde yani.
<clears throat> Şuradan red buff'ımızı alalım arkadaşlar. Bu red buff'ı biraz daha hasarımızı arttırıyor. Haberiniz olsun. Yeni oyuncular için arkadaşlar zaten kahraman veriyor oyun. üç dört tane temel kahramanları ve onlar oldukça güçlü gerçekten. Birkaç A D C var. Mesela Tel Annas var yeni oyuncular için. Ondan sonra Arthur var. Zor ölürsünüz. Kaçmak lazım buradan ama keserler mi bilmiyorum. Kesti beni arkadaşlar. Şöyle yapıp onu kesebilir miyim dedim. Kesemedim. Olsun. Ona iki olduk. Gayet güzel. Arkadaşlar Arthur var savaşçı mesela. Çok zor ölüyor. Türk bayrağı geliyor o Arthur kahramanına da zaten. Yeni oyunculara kesinlikle Arthur öneririm. A D C'lerden Tel Annas var. Ve oyunun ücretsiz verdiği Valhein kahramanı var arkadaşlar. A D C'lerden dediğim gibi aşırı derecede güçlü ve zevkli bir kahraman. Yeni oyunculara zaten oyunun verdiği kahramanlar gayet uygun. Tam uygun kahramanları veriyor gerçekten. O kadar çeşit kahraman var ki arkadaşlar. yüz on tane kahraman var bu oyunda da bildiğiniz üzere.
Another Eva
Çoğunuz duymuşsunuzdur zaten. Mesela A O E diye bir kahraman var arkadaşlar. Duvarlara kanca falan atıyor. Dönerek falan rakibe yaklaşabiliyorsunuz. Yani oldukça, nasıl denirdi ona? Oldukça mekanik bir şampiyon.
Anything into a weapon.
Şu anki oynadığım Butterfly arkadaşlar. Ormanların kralına yakın bir hero gerçekten. Ama tabi güzel kasıp stratejiyi güzel planlamanız lazım. Haberiniz olsun. Oyunun tam amacı yani arkadaşlar dediğim gibi kısaca kuleleri yıkıp kuleleri almaktır. Bundan haberiniz olsun. <laughs> Hadi bakalım.
My
Bu arada arkadaşlar demiş miydim? Demiştirim muhtemelen. Oyuna oldukça fazla arkadaşlar kahraman, elbise, skin yani seslendirme, Türk seslendirmeleri, avatar gibi özellikler gelecek bayağı bir. Haberiniz olsun. Oldukça fazla anlaşmalar var oyunda. Haberiniz olsun arkadaşlar. Arthur'a dediğim gibi Türk kostümü geliyor. Gerçekten Arthur kahramanını da öneriyorum. Gayet güçlü bir kahraman. Durun bakalım. Şu çimenden şöyle geliyorum baskına. Nereye gitti ama tam da bilmiyorum. Buradaymış, güzel. Kardeşim seni bir kesebilir miyim? Kaçamazsın. Ormancı olduğum için nişancıyı gördüğünüz gibi çok kolayca kestim arkadaşlar. <laughs> Hemen minyonları itelim. Arkadaşlar bu arada e-spor iki bin yirminin, iki bin yirmi ikinin başlangıcında, başında yani Arena of Valor Dünya Kupası yenilenecek ve şey ile birleşecek. Honor of Kings ile birleşecek arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Güzel bir etkinlikler olacak yani bu olay içerisinde. E-spor zaten yüksek oldukça bu oyunda arkadaşlar. Öldük yalnız. Çok çünkü konulardan bahsettik. Olsun. Dediğim gibi suikastçı da bu arada kırılgan bir hero arkadaşlar. Canı ve savunması biraz az ama hasarı bayağı fazla oluyor. Oyuna fazla odaklanamadık bu arada dediğim gibi. Olsun bakalım. Yapacak bir şey yok. Türkiye'de çok fazla turnuvalar olacak arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Hem de çok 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 fazla. Bu arada yenilecek gibiyiz. Adamlar iyice kulemize dayandı. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok bakalım. Zaten bizim kanalımız MOBA oyunları üstüne arkadaşlar biliyorsunuz ve Arena of Valor'da gerçekten MOBA oyununun tamı tamına şeyi yani. MOBA oyununun biri arkadaşlar. Şu anda benim gözümde öyle oldu gerçekten oynuyor oynuyor. Bunları bilmeyen yok arkadaşlar dediğim gibi. Tamam, yapacak bir şey yok, kestiler. Olsun bakalım. Evet kardeşlerim, şimdilik oyunu kazanmaya odaklanalım. Anlatmadığımız bir şey yok sanırım. Aşağıdakiler büyüler bakın. üç tane skillimiz var. En üstteki skillimiz ultimiz arkadaşlar. En güçlü skillimiz ve en önemli özelliğimiz genelde ultimizdir. İkinci skillimiz yani W skill'i diye geçer arkadaşlar. Birinci skillimiz de Q skill'i diye geçer. Aşağıda bakın ormancı olduğum için dondur yeteneğimi aldım. Ortadaki yenile canımı yeniliyor. Üst yazan şeyde üste ışınlanıyorsun. Can doldurmaya yani arkadaşlar. Şu an üstteyim. Şimdi arkadaşlar oyunumuza odaklanıp gerçekten kazanmaya oynamak istiyorum. Bakın. Buradan çevirebilecek miyiz oyunu? Onu merak ediyorum. Şuraları itelim. Ha bu yine geldi. Kardeşim sen benimle ne alıp veremediğin var? Batman bu arada arkadaşlar. Batman kahramanı da var bu oyunda gerçekten. Batman kahramanı mükemmel. Superman kahramanı var. Joker kahramanı var.
I will not.
Wonder Woman var. Bayağı bir kahraman var. Superman kahramanı çok güçlü bir savaşçı arkadaşlar burada. Batman kahramanı da gayet güçlü. Joker kahramanı ise nişancı arkadaşlar burada. Uzaktan vuran yani. Gayet güzel tasarım olmuş. Beğendim. Dur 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 dur. Ya arkadaşlar oyunlardan bahsedeceğiz diye yine bizi kestiler. Ama gördüğünüz gibi savaşlar bayağı bir strateji istiyor. Biz gidip bodoslama ejdere dalarsak keserler yani bizi. <laughs> Sen içerideyken hepiniz girin diyorsun kardeşim de işte giremiyoruz bazen.
Neyse bakalım. Arkadaşlar şu ana kulemiz yıkıldığı zaman oyunu kaybetmiş oluruz. Haberiniz olsun. Güzel. Şimdi doğduğumuz zaman arkadaşlar bundan sonra oyunu kazanmaya oynayacağım full tekrardan. Bunu söylemiştim ama yapacak bir şey yok bu konuda. Öldük. on üç kilim var. Skorum gayet güzel. Takım birazcık stratejisini bozdu. Oo çok güzel. Çok güzel. Gerçekten gördünüz hasarı. Muhteşem bir alan hasarı verdi. Toplu. Şurayı iteyim. Alt tarafı da iteyim. Artık şimdi arkadaşlar orman olduğunuz için minyonları itmeyeceksiniz diye bir şey yok. Oyun başında sadece minyonlara karışmayın. Sizin e, şeyiniz kasmış olsun. Koridorunuzdaki takım arkadaşınız. O yüzden ama böyle zor durumlarda ve oyunun ileri sefhalarında itebilirsiniz artık minyonları. Çünkü sizin de kazanmaya oynamanız lazım. Zaten amaç o. Kuleleri bırakmayın arkadaşlar fazla koridorlarınızı. Bakın bu ejder. Bu da koridordan yürüyor. Bayağı bir savunması fazla. Güzel. Kes bunu da kardeşim. Güzel. Gayet güzel. Burada T F çıktı zaten. T F demek arkadaşlar toplu savaş demek. Neden toplu savaş çıktı burada? Çünkü ejderi her iki takım da istiyor. Az sonra ejderle beraber yürüyeceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz zaten ejderimiz çıkacak. O da minyonların yanında yürüyor. Yani minyonların yolundan. Ben şöyle ormanlara dönmeye devam ediyorum. Çünkü aynı zamanda da kastığım paradan, yani rakipten öne geçmişim zaten. Tekrar geri düşmemek için ormanlara dönmeye o yüzden devam ediyorum. Yani haberiniz olsun bu durumdan. O şekilde arkadaşlar. Ejderimiz geliyor. Ben size ejderi göstereyim. İşte arkadaşlar ejder bu.
I will not stop.
Bayağı savunması yüksek, saldırısı yüksek, sağlam bir canavar gerçekten. on dörde beş skorumuz. Tekrardan geliyorum. Evet.
My anger.
Geldim. A D C'ler burada arkadaşlar. Yetişirsem bir anda keserim. Çok güzel, bunu kestim. Bunu da kestim. Çok güzel. on altı killimiz oldu. Yani on altı kill demek on altı öldürme sayımız arkadaşlar. Ortadaki beş sağ üstten okuyorum bu arada. Ortadaki beş arkadaşlar bizim ölme sayımız. Bakın bunu da kestik. Çok güzel. Sağdaki bir ise bir kişiyi öldürürken ben yardım etmişim. Asist demek. Kes bunu kardeşim. Tamam kesemedik ama oyunu kazanmaya gerçekten adamlar kulemize kadar dayandı kardeşlerim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. on yedi kill ile, yani on yedi öldürme ile oyunu şu anda biz kazandık arkadaşlar. Bu şekilde anlattığım videoda da kazanmak gerçekten benim için mutlu edici oldu. Videoya like atıp abone ol tuşuna basıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Daha birçok kahramanı size tanıtacağım. Birçok kahramanla oynayacağız.
Bu şekilde dörtte dört atmışım. Yani dört rakibi aynı anda kesmişiz. M V P de biziz arkadaşlar. Yani takımın en iyi puan alanı diyeyim. Zaten skorları gördünüz, skor tablosunu. Şöyle kötü oynayanları rapor edebiliriz arkadaşlar oyun yönetimine. Bu şekilde arkadaşlar oyunumuz. Başka deyip anlatabileceğim size şeyler olursa diğer videolarda anlatacağım. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.